İstanbul'un bu hale gelmesinin şeyi başlangıcı dokuz yüz elliler midir?
Plansız bir gelişme. dokuz yüz kırk altıdan sonra o vakte kadar sanayi manayi yapılamazdı. Şimdi çok açık bir kere dünya iktisadi buhranı falan filan bir sürü sinir. Burada tarih anlatacak değilim. Harbe girdiğin zaman sen burada hiçbir şey yapamazsın. Çünkü gemi uğramıyor, mal getiren yok. Yani çok zor bir işti. Biriken para, yani dağa taşa kadar sattık bir takım metalleri, metal olması şüphelenilen ihtimal dahilinde olan maddeleri. Yani çok ilginçtir, bunu ben alay ederim böyle. Getirin bir şeyler diyor Alman fabrikatör. Bir şeyler götürüyor, taşlar, topraklar, çiçekler. Bringen Sie nochmal diyor, bir daha getirin diyor. Bringen Sie alles diyor, hepsini getirin diyor. Yani böyle bir mübadele Amerika ile de başladı bu İngiliz. Çünkü ham madde sıkıntısı heriflerde. Bundan dolayı bir servet birikti burada. Bir sınıf çıktı ortaya. Bunlar önemli şeyler. Türkiye harp etmemiş. Şimdi o patladı elliden sonra. Kim olsa patlatacaktı onu. Ve bu kontrolsüz bir gidiş. Tabii o arada o kontrolsüz gidişte, kontrolsüz zenginleşmede gerçek bir sanayinin gerçek adımlar atıp gelişmesinden çok <coughs> şehirlere yığılma başladı. Çok kötü bir şekilde başladı. altmış yetmişte burada artık bugünkü imar affına benzeyen, onun öncüsü olan gecekondu bölgelerinin işgaline göz yumma.
Öyle midir? yetmiş midir o?
Öyle başladı işte tabii. Bu Türkiye'ye has bir yenilik. Yani da bizden sonra üçüncü dünyada da yürüdü bu. Fakat e, Batı Avrupa'da, hatta Rusya'da, Orta Avrupa'daki şehirleşme, evet, köyler boşaldı, şehirlere geldi ama böyle beleş arsa, beleş ev yok. Yani bu yapılmadı. Plansızlık önlenmeye çalışıldı. Biliyorsun bin sekiz yüz ellilere aittir o tip yasalar İngiltere'de ve tuhaf bir şey, muhafazakar hükümet olan Disraeli hükümetinin getirdiği tedbirlerdir bütün bu saniter tedbirler falan. Burada Türkiye'nin kalıbı çıktı dışarı. Burada oryantalize olduk yani çok çabuk bir şekilde. Bugün üçüncü dünya böyle gidiyor. Ve bundan sonra sana söyleyeyim, yirmi milyonluk metropoller az gelişmişliğin göstergesi olacak. Yani Mısır bunun kurbanıdır, Kahire, o güzelim Kahire. Ve Afrika. Afrika'da inanılmaz yerlerde Şeyden tenekeli mahallelerinden oluşan e, metropoller var. Dört saat havaalanına gidiyorsun bir tanesinde mesela, onların arasından geçip. Başkentin merkezinden gecekonduları geçip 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 gitme. Dört saate alıyormuş. Düşünebiliyor musun? Bütün gün havaalanına gidiyor.
Siz bu işin başlangıcı ama esasen elliler, altmışlar ve yetmişler diyorsunuz.
Türkiye en çok açılan, en çabuk açılan, bizi arkamızdan Tahran takip eder. Eskiden Tahran mütevazi, Güney Tahran mütevazi mahallelerin olduğu, tıpkı bizim eski İstanbul gibi belirli bir ananenin bulunduğu yerken elliler, altmışlar, yetmişler o da öyle patladı. Bugün orası artık kriminal bölge, kontrol edemiyorlar.
Tabii tabii. Yok, Tahran'ın kendisi de, Tahran'daki trafik dünyada çok az yerde vardır. Bir de benzin ucuz.
Çok az yani. Evet. Değil mi? Yani şimdi Güney Tahran'a gidip gezebilirsen helal olsun.
Tabii.
Halbuki eskiden öyle bir şey değil işte. Fakir, düzgün bir yerdi yani, tradisyonel. Şimdi öyle bir şey yok. Yani yirmi senedir, otuz senedir yani belki artık orası kriminal bir bölge.
İstanbul'un şu hale gelmesinin hani bir siyasi bir, bir siyasiye desek ki senin döneminde bu hale geldi diye, bu bin dokuz yüz altmışlara mı tekabül eder?
bin dokuz yüz altmışlar, hayır, Demirel, Demirel şeyi takip ediyor, kırk altıdan beri geleni.
Demirel midir yani? Devam edelim.
Demirel'in böyle akan nehri durdurma gibi tedbirleri yok. Onun için baraj düşünür ha.
Hayali var ama <laughs> yani hayali var da.
Hayali var, baraj düşünür önce. Bu gecekondu meselesini önleyecek bir yapı da yoktur. Ne onda ne partisinde. Yani o lider olamaz yoksa. Çünkü oradan rey alınıyor.
Özal mıdır? Kimdir hocam ya?
Özal zaten kaptı koydu. O artık şey dağıttı, tapu dağıtmaya başladı. Yani onun şeysi, reformu o. Bunu legalize, neyi legalize hale getireceksin? Meş, meş, iş lejitimi de olmaktan, meşrulaşmaktan gel geçmiyor ki. İş, siz bu sahayı, bu araziyi, bu mekanı nasıl kullanıyorsunuz? Bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Maalesef şehir planlaması ciddi bir şekilde yapılmamıştır. Tedbirler çok eskidir.
Aslında bu Prost'un gelip İstanbul'u falan bir planladığı dönem var ama üstüne
Efendim, Prost'un planlamasına kendi inanmış mı bilmem. Şimdi bizde de bir sürü insanlar Prost tatbik niye edilsin? Prost tatbik edildi diyorsan o zaman Menderes'in ne kabahati var? Menderes öyleydi, bir bakıyor buradan bakınca oraya görünür diyor. Hayır, görünmez. Justinian'la Kanuni Süleyman senin zevkine sahip değil mi? Biri Romalı, biri Rönesans devrinin hükümdarı. Bir olmaz çünkü İstanbul'da bu olmaz. İstanbul'un sur içine dokunulmaz.
D.
Portekiz'in nasıl eski mahallelerine dokunulmazsa, tramvay duvarlara sürtüne sürtüne giderse burada da öyle olurdu. Sen şehri surların dışına taşımak gibi bir planı yapacaksın. Bunu yapmadıktan sonra Prost Prost olmaz. Prost'un çizdiği İstanbul'un bir realiteye uyar tarafı var mı? Öyle bir İstanbul olabilir mi?
Hayal olarak fena değil aslında ama.
Hayal olarak güzel böyle çiz ne güzel efendim, İstanbul Darülfünun'dan bakınca Kumkapı'ya kadar göreceksin. Şanzelize olacak. Niye olacakmış? Niye? Ne lüzumsuz şeyler bunlar. Yani divan yolunu mu düzleyeceğim? Bu şeyin tabii ki çok bir zamanın çok uygun bir plancısı. Son derece ekonomik bir tatbik kabiliyeti olan biri Prost. Yani küçümsenecek biri değil ama İstanbul başka şey. Şimdi bu e, toptancılık çok yaygındır Türk zihniyetinde. Şimdi dün bir daha söyledi bizim hoca zaten. İlhan Tekeli'nin dediği şu, yani imar planı başka bir şey, bir de her şehrin kendine göre bir yönetmeliği olur. İşte bak şimdi Hatay'da göreceksin bunu. Yine eski usulle gidip berbat kurarlarsa şaşmam, Allah korusun. Yani her şehrin kendi özelliği vardır, kendi coğrafyası vardır, kendi inişi çıkışı vardır, kendi kaynakları vardır, rekreasyonel dinlenme bölgeleri, kendi ananeleri vardır. İnsanların oradaki yaşayış biçimleri, kendi kültürel kalıpları var. Mesela Hataylılar diyor ki, biz hep üç din, beş mezhep bir arada yaşamışız. Gitmişiz, gelmişiz, bir arada olmuşuz. Entermaryaj var, evleniyorlar, bir arada yaşıyorlar. Biz bu havayı dağıtmak istemiyoruz diyorlar. Ve o, o şehrin coğrafyasına ve imar düzenine de bağlı bir şey.
Tabii.
Çok iyi bu. Yani onun için dikkat etmeniz gerekiyor.
Ya bir şehri yeniden inşa etmek sadece inşaat mühendisleriyle yapılacak bir şey değil.
İnşaat mühendisleriyle yapılacak bir şey olsa ellilerdeki istimlakın fevkalade bir şey olması lazımdı.
Yani Hatay'ı Beylikdüzü'nü Ataşehir'e çevirmeyin diyorsunuz.
E, çeviremezsin. Efendim Ankara'yı da bilmem ne gibi düşünemezsin. Ankara battı ellide, ben sana söyleyeyim. Ulus Meydanı'nın arkasına o binalar konur mu? Yık onu dediğin zaman adama diyor ki içinde diyor falan mozaik var diyor. O yıkılsın diye, çekilsin diye imza verir misin? Yok, sen önce yık.